Bugün ben dün yeni kitabımı birlikte yaptığımızda videomuzu çekmiştik.
Onu bitirmiştik.
Evet, onu bitirmiştik.
Bugün ne aldık?
Annem bugün yeni kitap aldık. Annem de
Toplama işlemleri kitabını aldık değil mi kızım?
evet, toplama işlemleri.
Evet.
Şimdi evet.
Bu da diğer kitap gibi yapıştırmalı, stickerlı.
Evet. Evet.
Aç yavrum. Mesela şimdi o sticker sayfasını şöyle bir açalım önce. Onu oradan bir koparalım.
Evet.
Açar mısın anneciğim? Şu ortaya getirir misin?
Evet. Tabii ki en orta. Burası sanırım.
Bakayım yavrum. Hı.
Evet, burada.
Şimdi
Şimdi size örnek olarak göstereyim. 300'den başlayan fazla sticker varmış.
hı. Evet.
Şimdi
Şimdi ilk sayfasını açalım kitabımızın.
evet, ilk sayfası toplama.
Evet yavrum.
Şimdi
Şimdi sen nasıl toplama yapıyorsun? Mesela onu bir anlat bakalım.
şunu. Şimdi 4 artı 3 eşittir 7 yapar.
Evet. Nasıl topladın?
Tam 4'ü kafamda tuttum. 3 üstüne saydım. 4'ü kafamda tutuyorum. 3 üstüne sayıyorum. 4.
7 yaptı değil mi?
Evet.
5, 6, 7. Evet, buradan 7 rakamını çıkart bakalım.
Evet. 5, 6, 7. 7 rakamı. İşte burada pembiş pembiş ne güzel. Tamam. 7 rakamını yerleştirelim.
Şimdi ikinci işlemi yapalım.
4 artı 6.
Evet.
6'yı kafamda tutuyorum. 4 üstüne sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. 10 sayısını da çıkartalım. Kırmızı kırmızı. Red.
Evet. Bu sayfalar böyle. Diğerlerinden de şöyle gösterelim bir size. Mesela burada da var yine aynı işlemler. Burada da mesela 4 ile kaçı toplarsak 9 eder?
4.
Onu sormuş. Buradakiler de bu şekilde. Burada da aynı.
Bu da aynı.
Burada da mesela buralara soru işareti. Bu kitap sadece toplama işlemleriyle ilgili.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz bunu bir marketten aldık. Şöyle size de gösterelim. Evet. Size kitap tanıtmak istedik bugün de. Bizim videomuz bu kadar.
Bizim videomuz bu kadar.
Yeni videoların gelmesini istiyorsanız
Videomuzu biliyorsunuz. Hemen abone olmayı ve zil tuşuna basmayı, tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.